Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyorum arkadaşlar. Ben yani beni biliyorsunuzdur. Ben hep oyuna başlarken oynarım. Biraz değişik ineğim. İnek Şaban'ım da. 1000 tane silahım var. Yumruk olmasa keşke. Şu çıktı bana. Bu çok işe yarıyor diye biliyorum. Reklamlarda görüyorum. Bu arada Free Fire her telefonda, her şeyde oynanabilen oyun. Tavsiye ediyor mu? Etmezsem adım Bulut değil. Oyun 10 üzerinden 1000 bence. Hak ediyor adamlar, baya bir emek vermiş oyuna. Keşke şöyle 10 efekt falan olsa. Yani şöyle dip dibe girme PUBG falan şey efekti olsa. Diyorsunuz bu neden? Aha sopa. Bu neden efekt yapmıyor diye. Arkadaşlar efekt yapmıyorum. Anasını. AK AK AK. Ben körmüşüm arkadaşlar. Ana. Tamam. Arkadaşlar birinci adam öldü de. Canım çok az. O yüzden can dolduracağım. Canım yok ama. Can doldurma şeyim. Hayır. Olmaz. Şimdi burada da çok adam oluyor. Adamın inşallah can doldurma şeyi vardır. Hayır hayır. Sağlık şeyi var. Sağlık kiti. Bunlar gereği yokmuş. Bana alaka. Pala. Tamam, can doldurma. Can doldurma şeyi bile yok ya. Canım bayağı az. Arkadaşlar. Sizin için birinci olacağım. Sizin için. Oyuna yeni başladığım için karakterim pek kötü olabilir. Ama yarın video atabilirsem PUBG gelecek. PUBG, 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 PUBG. Oyunu bırakabilirsem bağımlısı oldum adamın. Oyunun. Ya ben bu karakter, pardon. AK mi gitti şimdi benim? Hı. Bence sen şurada dur. UMP. Ya bu ne? AK. Sen gel UMP. UMP. Ya ben bunun gitmesini istiyorum. Sen git AKM gel. Her şükür ayarlayabildim. Şimdi sen git, sen gel. Allah Allah, ne oluyor? Ne yapalım? Bok gibi silahlarla gideceğiz. UMP'yi ben seviyorum. Hoşuma gidiyor. Güvenli bölgede miyim? Doğru. Koşun. Kesin 1000 kişi karşımıza çıkacak demeden bir kişi bile çıktı. Arkadaşlar çok şanslıyım.
Çok tutuyor lafım. Hayır, can doldurma. Can doldurma. Hele şükür. İki tane çıktı. Tamam, bir tanesi dolduruyor. İki tane ikinci. Harika. Tamam. Okey. Şimdi güvenli bölgeye gideceğimiz için arkadaşlar sessiz oluyorum. Ezan okunuyor. Siz duymayabilirsiniz ama ben susuyorum. Ezan okunuyor, o yüzden bağırmıyorum. O zaman böyle sessiz. Hele şükür sonunda bir araba geldi karşıma da. Bir adam bakmak da önemli kesin. Türk askeri gibi olmadım. İşte geliyoruz her harekat. Tam Türk askeri gibi oldum ya la. Böyle yürüyorsunuz mu? Döt döt döt. Oğlum bu ne la? Ben ilk defa araba sürüyorum, görüyorum oyunda. Ben oyunda hiç görmedim. Ama PUBG'yi daha çok seviyorum. Ama Free Fire orta. Ama PUBG mis gomis ya. Ya da arkadaşlar bugün PUBG ile Fene gelecek. Brawl Stars de gelebilir. Brawl Stars gelsin ya da arkadaşlar. Brawl Stars'ta iki hesabım var benim. Göstermiş de olabilirim ben kanalımla. Pek ilgilenmiyorum. 11 kişi gelirse mis gomis olur. Şu an biz bayağı iyi bir yerdeyiz şu an. Zor görürüz adam. O yüzden 10 kişinin birinci olmaya çalışacağım. Birinci olmak çok zor ama. Şimdi bakıyorum. Aha, şurada bir adam mı var? Dur bakalım. Evet var. Görüyorsunuz mu? Ben şu an görüyorum. Dürbünüm de görüyor. Bakın görüyorsunuz mu? Ratatatata siki pa. Tamam. 8 kişi kaldı. Bir adamı da hallettik. Şimdi bakınıyorum.
Nöbetçiyim ben burada. Geleni öldürürüm.
Şu pompayı merak ediyorum. 8 kişi kaldı. Her yerden gelebilir. O yüzden dikkatli olmaya çalışıyorum. Ben de bu oyunu daha iyi diyorum. Çünkü o PUBG'de zorunlu oluyor 100 kişi. Ama bunda 42, 1 falan adam olduğu için arkadaşlar daha çok seviyorum ve videoma yetiyor. O yüzden. Şurada bir adam mı gördüm? Yok, adam değilmiş o. Arkadaşlar o kanal benim bir tane daha kanalım var. Adını unuttum ama ben yazarım. Yazarım yarınki videomda. Yarınki videomda yazarım. Oyun çok iyi, böyle aksiyonu falan. Böyle sanki bir film mi çekiyorsun? Tam oyun böyle adam gerçek efekt yaparsın böyle. Tam oyun bayağı iyi ya. Tamam, drone şurada görüyorsunuz mu? Bu drone ne yapıyor arkadaşlar? Ya lütfen yorumlara yazın bak. Lütfen. Yazmazsanız küserim. Şu drone ne işe yarıyor ya? Canımı da azaltmadı ha. Ne işe yarıyorsa. Anasını. Dur dur dur. O vurdu adam da. Nereden vurdu? Aa, oradan mı vurmuş? Öldüm. Öldüm. Ay ne güzel ölmüşüm lan. Yok. Ben kalbimi vurdun sen. Sürüneceğim sürüneceğim. İlk ona girmişim. Arkadaşlar şu an videom bu kadardı arkadaşlar. Aha 6. seviye koleksiyon. Hemen sizlerle seviye atlama ödülleri, hızlı kuşan, talep et. Hepsini alayım bence, değil mi? Tamam. Tamam. Ondan sonra mağaza. Elde et. Arkadaşlar ben böyle şeylere girmiyorum. Şimdi nasıl silahlar? Cephanelik. SMG. Hoş geldin. Kuşan. Kaç gün? 2 gün. Hoş arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Yarınki videoda görüşmek üzere.